Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce neden denememişim diyeceğiniz bir kek tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis kek tarifine geçmeden kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Tarifimiz için 3 tane yumurtanın üzerinden 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket şekerli vanilin ekliyorum. Ve yumurtaların rengi açılıncaya kadar şeker ile birlikte çırpıyorum. Yumurtaların rengi iyice açılıp köpük köpük olduktan sonra içerisine 1 su bardağı süt, yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1 limonun suyu ve 1 limonun kabuğunun rendesi, 2 yemek kaşığı buğday nişastası ekliyorum. 2,5 su bardağı un ve son olarak 1 paket hamur kabartma tozunu da ekledikten sonra malzemelerin hepsini karıştırarak limonlu kek harcını artık tamamlıyoruz. Limonlu kek hamuru artık hazır. Önceden tereyağı ile yağlamış olduğum kek kalıbının içerisine limonlu kek hamurunu gördüğünüz şekilde döküyorum. Ve ardından hazırladığımız limonlu keki soğuk fırına verip fırını 180 dereceye ayarlayıp yaklaşık yarım saat pişireceğiz. Yarım saatin sonunda limonlu kek gördüğünüz gibi kabarmalara doyamadı. Neredeyse kalıptan taştı sayılır. Hemen fırından çıkarıyorum ve oda sıcaklığına gelmesi için dinlendirdikten sonra servis tabağına ters çevirip limonlu keki kalıptan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Kıvamı, dokusu mükemmel bir limonlu kek oluyor. Şimdi hemen bu limonlu kekin özel limonlu sosunu hazırlayacağız. Bunun için 5 yemek kaşığı pudra şekerin üzerinden şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar limon suyu ekledim ve karıştırarak sos kıvamına getiriyorum. Limon suyunu azar azar ilave ederek sosun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Çok böyle akışkan kıvamlı olmasına gerek yok çünkü kekin üstüne döktüğünüz zaman zaten kekten akıp aşağı doğru dökülen bir sos olmuş oluyor. Şöyle kıvamını size göstereyim. Bu kıvamda olması yeterli olacaktır limonlu sosunuzun. Hazırladığımız limonlu sosu limonlu kek ile buluşturmanın vakti geldi.
Bir yemek kaşığı yardımıyla hemen kekin üzerinden hazırladığımız sosu gezdiriyorum. İlk başta böyle akışkan oluyor fakat sonrasında beklediğinde donan bir sos olacak. O yüzden eğer kekinizi daha sonra servis edecekseniz hazırladığınız bu limonlu sosu servis etmeden önce dökerseniz daha güzel olacaktır. Hazırladığımız limonlu kekten şöyle bir dilim çıkarıp size yakından da göstermek istiyorum. Sünger gibi yumuşacık dokulu, limon kokulu ve aromalı mis gibi bir kek hazırlamış olduk. Çayın kahvenin yanına kek tarifi arıyorsanız eğer denemenizi tavsiye ettiğim en kolay kek tariflerinden bir tanesi. Limon aroması ve özel limon sosu ile yemeye doyamayacağınız, keşke daha önce deneseydim dediğiniz bir kek tarifi olacağına eminim. Eğer hazırladığımız limonlu kek tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bu nefis kek tarifini denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.